Sevgili dostlar, merhaba. Şarkıcı tüyolarımız kaldığı yerden devam ediyor. Bazı şeyler kendini tekrar edebilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Hayatta kendimizi tekrar ederken bile farklılıklar gösteririz. Onun için en önemli bulduğum tüyolardan birini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle ki, nasıl biliyor musunuz? Şimdi bir şarkıya eşlik ediyorsunuz diyelim. O şarkıya avaz avaz eşlik ederseniz sesinizin pozisyonunu doğru yere yerleştirdiniz mi, kendinizi ne kadar duyuyorsunuz bilmediğiniz için bir zaman sonra sesiniz darbe görmeye başlar. Üç kere söylersiniz, sonra gidiverir sesiniz. Sesinizin gitmemesi için eşlik ettiğiniz şarkılara veya öğrenmeye çalıştığınız veya ulan ben şunu bir meydanda şöyle göğsümü gere gere söyleyeyim dediğiniz bir şarkı varsa, kendinize göre de bir tondan birisine eşlik ederek bulduysanız şayet şunu yapmanızı tavsiye ediyorum değerli dostlar. Küçük sesle eşlik ediniz. Kas hafızası diye bir şey vardır. Eminim ki birçoğunuz duymuştur. Şekerim ses telleri de kas olduğundan kelli. Şarkıyı, o kendi tonunuza göre uygun bulduğunuz şarkıyı ufak sesle bıkmadan söyleyin, söyleyin, söyleyin. Bir zaman sonra nasıl Naim Süleymanoğlu'nu eski jenerasyonlar bilir, birdenbire 100 kiloyu alıp kaldırmıyor, 25 kiloyla başlıyor, 50 kiloya çıkıyor filan falan gibi düşünün. Yavaş yavaş söyledikçe, söyledikçe, söyledikçe tık şarkı bir zaman sonra sizin boğazınıza, yani telinize, sesinize oturmaya başlar. Sizin sesinize oturduktan sonra daha rahat söylemeye başlarsınız. Bir de neyi çok yaparsan onu iyi yaparsın ya, manevra kabiliyeti geliştirirsiniz. Bir işi iyi yapmanın bence sırlarından bir tanesi manevra kabiliyetidir. Araba kullananlar veya da başka ne yapılır ki, ne iş yapıyorsan, dikiş dikerken, ondan sonra aklına gelen her türlü iş, ayakkabı boyarken, o işte ipliklere şey yapmamak için, bulaştırmamak için çok daha kontrollü boyarsın. Onu da zamanla, el melekesi geliştikçe, bizim de boğazımızda ses tellerimizin melekesini, kaslarımızı geliştirdikçe, araba kullanırken bazen ilk arabayı aldığın zaman ulan buradan buraya dönebilir miyim acaba diye düşünürsün. Halbuki bir zaman sonra çıt oradan rahatlıkla dönmeye başlarsın. Onun gibi manevra kabiliyeti. Manevra kabiliyeti akışınızı, rahatlığınızı, duyguya girmenizi, konuyu ifade etmenizi lezzetlendirir. Onun için diyorum ki küçük sesle şarkılara eşlik ederek başlayın. Mersi canım. Görüşmek dileğiyle. Abone olmayı sakın unutmayın. Efendim, zillere basmayı sakın unutmayın. Bir de lütfen çok beğenmeyi de ihmal etmeyin. Sevgiler.